Jeogaste'den herkese merhaba. Bugün Girit'in doğu kıyısında altı nokta üç büyüklüğünde Kandilli verilerine göre bir deprem meydana geldi. Çok büyük bir deprem değil ama şiddetli deprem kategorisinde. Türkiye'de de bazı kıyılarımızda hissedildi. Fethiye'den, Bodrum'dan, İzmir'den yazan arkadaşlarımız vardı. Bu kadar uzaktan niye hissettik diye. Fethiye üç yüz kilometre, Bodrum Datça daha yakın iki yüz elli iki yüz altmış kilometre, üç yüz seksen kilometre kadar da İzmir vardı. Neden orada hissedildiğiyle başlayalım. Ardından da bu depremler ve devamında ne olabilir konuşalım. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi Niksar depremi Kuzey Anadolu fayı hareketi olduğunda iki hafta kadar önce bir video yayınlamıştım ve geniş anlamda tektonik hareketleri anlatıp son dönemde ne oluyoru bağlayıp Türkiye'de, Yunanistan'da ve İran'da depremlerin artabileceğini nedenleriyle anlatmıştık. Bu da levha hareketlerinin nedeniydi ve sonbahar ekinoksuna giriyor olmamızdı. Sonbahar ekinoksu yirmi üç Eylül yirmi iki Eylül'de başlayan e, dünyanın eğikliğiyle alakalı olarak artık gece gündüzün eşit olup günlerin kısalmaya başladığı bir süreçti. Yapılan bilimsel çalışmalarda bu ekinoks tarihlerinin aynı zamanda ilkbahar ekinoksu da öyle. E, dünyada orta ölçeklikte ve hissedilen depremlerde bir artışın olduğu hesaplanmış. Bu bilimsel bir bulgu. E, bu mevsim yağmur, çamur, güneş, kar değil. Depremleri her zaman söylüyorum. Her mevsime denk gelebilirler. Bu artışın sebebinin dünyanın e, güneşten uzaklaşıp yakınlaşması ve eksen eğikliği ile alakalı, yani ekinoks tarihleriyle alakalı olduğunu ortaya koydular. Dolayısıyla fark ettiyseniz Eylül'de ve özellikle Ekim'in başından itibaren e, dünyanın her yerinden farklı farklı depremler duymaya başladık. Bölgemizde de farklı yerlerden depremler duyuyoruz. Büyük depremlerin ekinoks tarihleriyle e, bir bağlantısı olmadığı da ortaya çıktı. Büyük depremler birazcık şahsına münhasır ilerliyor. Sebebi de çok şiddetli depremlerin her türlü tarihe denk geliyor olabilmesi. Çünkü dirençleri farklı, daha büyük mekanizmalar böyle küçük olaylardan etkilenmiyorlar ama küçük depremler, orta ölçeklikteki depremler etkileniyorlar. Dolayısıyla Arap levhasındaki atım, doğumuzdaki baskı ve bu Helen yayının çevresindeki işaretlerin bu tür depremlere yol açabileceğini söylemiştim. İran ve nitekim en büyüğü Girit'te olmak üzere depremler geldi. Türkiye'de de birçok noktadan küçük depremler, hissedilir depremler gördük. Bunlar doğaldır. Bunlarda anomali olan bir şey yok. Bugünkü gelen depreme bakalım ve ardından birkaç bir şey söyleyip çok fazla uzatmadan videoyu tamamlamak istiyorum. Öncelikle geçtiğimiz on beş gün önce, iki hafta önce bakınız Girit'in tam ortasında bir fay kırılmıştı. Kuzey-güney yönlü ve altılık yine çok büyük olmayan bir deprem yapmıştı. Bu sefer de doğusunda meydana geldi. E, bu depremi, bu görmüş olduğunuz harita Amerika Birleşik Devletleri'nin haritası, şey Jeoloji Enstitüsü'nün haritası, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, son yüz yılda meydana gelen altı üzeri depremleri gösteriyor. E, bakınız hem bu, yani geçtiğimiz on beş gün önce e, olan deprem, hem de bu olan deprem oradaki iki fayın da yüz yıl boyunca altı üzeri deprem, yani bir harekete geçmediğini gösteriyor aslında bu depremler. Yeni olan depremler ve yüz yıl boyunca buradaki e, faylar büyük deprem yapmamış. Bu çok önemli bir done, e, harekete geçmiş olmaları. Demek ki periyodik olarak da bu fayların birbirine yakın periyotta olduğunu gösteriyor. Bu ne demek? Bu şu demek oluyor. Bu arada ilk deprem, altılık deprem on beş gün önce bu fayda meydana gelmişti. Kabaca bu fayı böyle göstermişler ama anladığım kadarıyla şuradaki körfezden güneye doğru adanın inen bir deprem. Artçı depremlerine de baktığımız zaman şöyle o haritayı tekrar açarsam bakınız dağılımına tam kuzey güney yönlü birçok bir tane beş üzeri beş nokta dört üzeri olmak üzere ve birçok dört ve üçlük depremle buradaki kırılmayı tamamlamaya ve yerine oturmaya çalıştı bu fay. Artçı depremleri oldukça fazlaydı ve hala devam ediyordu. Ardından bu depremin hemen ardından da bugün diğer tarafta bu doğu kıyısındaki bu fay harekete geçti. Onu da göstereceğim. Yani şuradaki fay. Bu fayın adına bir bakalım. Bu fay Kastelli fayı. Girit'in ortasında yer alan faylardan birisi. Kuzey-güney yönlü normal fay. Yine normal faylardan birisi. Kandilli'nin koyduğu merkez üzeri fayın tam güney ucunu gösteriyor. Şöyle tıklarsak Zagros fayı. Sevgili dostlar, bu Zagros fayı parçaları bakın en kuzeyde görmüş olduğunuz şu fayda Zagros fayı. Bu bir, iki, üç, dört fay parçası olarak görülüyor. Tek bir hamlede kırılabilir miydi? Genellikle doğu batı yöndeki faylar böyle kırılıyor. Çünkü herhangi bir engebeye takılmayan faylar olabiliyor. Her zaman değil ama. Ama kuzey-güney yönlü faylar Ege'deki, bizim Batı Anadolu'daki, İç Ege'deki depremlerde, mesela Manisa'daki depremlerde bu kuzey-güney yönlü olanlar e, genellikle parçalı kırılmaya e, eğimli oluyorlar. Bunun da sebebi geometrik yapılarıyla alakalı olabilir. E, buradaki depremde şu fayın ucuyla bu faydan bir kısmını kırdığını, buranın da altı nokta dört yaptığını ama şuradaki fay sisteminin tamamının kırılmadığını gösteriyor. Nitekim burada altı üzeri tekrar bir deprem meydana gelirse şaşırtıcı olmaz veya birçok orta büyüklükteki deprem meydana gelirse, eğer kırılma mekanizmasını artık direncini bu fay tamamıyla yitirmişse bu depremler yakın gelecekte meydana gelir. Yani tekrar Girit şiddetli deprem veya depremlerle sarsılabilir. Ama değil, buradaki direncini tam olarak fay bu kuzeydeki segmentlerde kırmadıysa, ki bunu bilebilecek bir formülümüz yok, bu gelecek aylara, gelecek yıllara sarkabilir. Ama eninde sonunda bu fayın kalan kısmı kırılacak. Bu fay gibi görmüş olduğunuz gibi Girit'i kuzey-güney yönlü e, kesen diğer faylar da var. E, Kerpes Adası'nda da faylar var. Doğu batı yönde daha büyük depremlere neden olabilecek faylar da var. Dolayısıyla Helen yayı ve çevresi, lütfen Helen yayını sadece bir faymış gibi düşünmeyin. Bunlar fay segmentleri. Bunun ardında kuzeyde e, normal faylar, ters faylar var. Burası da yitim kuşağı ve bindirme fayları. En tehlikesi şöyle gösterdiğim kalın olan faylar var ya, kırmızı, koyu kırmızı. Bunlar, bunlar kabaca sevgili dostlar Adriyatik Denizi'nden başlar. Ta Arnavutluğun güneyinden, e, Yunanistan'ın kuzeyinden, İyon Denizi'nden geçer. Bir yay şeklinde, bakınız şöyle elimizle bir yay çizebiliyoruz. Burası Helen yayı. Helen yayı tarihte sekizlik depremler yapmış, büyük tsunamiler yapmış. Herkesin ağzında bir sakız, her an sanki sekizlik deprem olabilirmiş gibi. Bunların periyotlarını bilmiyorsanız, en az beş altı tane depremin tarihini bilip aradaki zamanı bilmiyorsanız, ki bunlar Pasifik'teki yitim kuşakları gibi her zaman doldur boşalt yapabilen yerler değil, çok daha uzun periyotlarla yapıyor. Çünkü buradaki hız Pasifik'le aynı değil. Pasifik ateş çemberinde, yani Pasifik Okyanusu'nu çevreleyen levhadaki hareketler çok çok daha hızlı. Dolayısıyla orada sürekli bir doldur boşalt var ve oralar çok geniş. Burası mini bir plak. Burada Afrika, e, Niksar depremini anlattığımda da lütfen o videoyu tekrar izlemeyenler varsa ya da izlemek isteyenler tekrar izleyebilir. İzleyin. O kadar geniş anlatmayacağım. Şu Afrika kıtası burada bir dalma batma zonu yapıyor. Ne yapıyor? Anadolu'nun, Yunanistan'ın altına dalıyor. Bir yerde Kıbrıs yayı yapmış, bir yerde de Helen yayı. Milyonlarca yıldır gelen bir süreç ve bu depremler çok doğal. Çünkü e, şurada Anadolu geliyor, e, Arabistan çarptığı için batıya doğru kaçıyor. E, bir taraftan da burada Afrika tutmuş kolundan bütün Batı Anadolu'yu şöyle saat yönünün tersinde kendine doğru, alta, çok derinlere doğru, magmaya doğru çekiyor. Bu her çekimde ve itişte çok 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 milimetrenin altında hareketlerde ya da milimetrik hareketlerde bazen değişimler oluyor, hızlanabiliyor. Yine çok küçük değişimler ama o kadar büyük bloklardan bahsediyoruz ki bu küçük etkiler peşi sıra bir sürü deprem Anadolu'da, Yunanistan'da, Helen yayında, İran'da, Arabistan'ın etkili olduğu alanlarda peşi sıra getirebiliyor. Nitekim o yüzden o videoyu çektiğimizde bu depremlerin gelebileceğini, levha hareketleri ve ekinoks tarihleriyle ilgili söylemiştik. Bakınız şurada bizim bir bindirme kuşağımız var. Geçen videoda da anlatmıştım. İran'ın bindirme kuşağı üzerinde Bitlis Zagros bindirme kuşağı. Şu kuşak üzerinde Basra Körfezi civarı, daha güneyi veya Türkiye tarafında birçok deprem meydana geliyor.
Özellikle son zamanlarda arttı. İran'da büyük bir sancı var. Artık oranın büyük depreminin bu yıl bir yıl içerisinde çok büyük bir deprem görme olasılığımız yüksektir. Buranın etkisi Van ve civarı. Van'da bir mikroplak oluştu. Etkili bu Muş, Bitlis, Van, Ağrı ile sınırlandırılan geniş bir bölgedir Van mikroplağı ve son iki yılda, üç yılda bu gözlemlenip ortaya çıkarılan küçük bir kıta sahanı, kıta e, bloğu. Yani değişik bir oluşum, onu ayrıca anlatacağım. Buradaki bütün etkiler, hareketler, Arabistan levhasındaki o küçük depremler doğumuzdaki bize bir şeyler anlatıyor. Kuzey Anadolu'dakiler bir şeyler anlatıyor. Bugün Girit bir şey anlatıyor. Biz de bunları yorumlayarak öngörüde bulunmaya çalışıyoruz ama bunların hiçbirisi bize maalesef depremlerin oluş zamanını veremez. Yani hele ki büyük bir depremin keşke veriyor olsa. Dolayısıyla ben kahinim, ben bulutçuyum, ben basıncım, deprem buna denk geldi. Aslında deprem şundan oluyor. Böyle hayali anlatımlar ya da bilerek kurnazlık anlamında yapılan e, açıklamalara lütfen e, ilgi göstermeyin, inanmayın. Çünkü iş öyle bir iş değil. Evet, levhalar hareket ediyor. Bu hareketlerin sonucu deprem oluyor. Ama büyük bir depremin ayını, gününü, haftasını, saatini bilemiyoruz. Sadece gözlemlerimizle bunu söyleyebiliyoruz. Bize yeryüzü bazen kendini anlatıyor. Bakınız buradaki depremi Rodos ve civarı için, Muğla, bizim göller yöresi için, Kıbrıs yayı için önemsiyorum. Afrika hareket edip bu hareketler hızlandığında, doğudan itim gücü hızlandığında bizim ana tektoniğimizi oluşturan levha kesik sınırları var. Bu sınırlarımız da sevgili dostlar kabaca bakınız Bulgaristan'a kadar çıkar hatta, ama Kuzey Anadolu'nun kuzeyde sınırlandırdığı İyon Denizi'nden Helen yayının gelip Batı Anadolu'muza Göller yöresine kadar girdiği şu kısım. Kıbrıs yayının kısmıyla Doğu Anadolu fayıyla Kuzey Anadolu fayını şöyle oluşturursanız Anadolu bloğu, bloğu ve Arabistan bloğu. Bu blok hareketleri önemli. Bize işaretler verdiğinde biz diyoruz ki buradaki depremler artabilir. Nitekim bunu söylemiştik ve oldu. Bu deprem bildiğimiz anlamında değil. Deprem bilmek demek, tekrar altını çizeyim, gününü, saatini, büyüklüğünü tam olarak söyleyebilmek demek. Biz yorumumuzu yapıyoruz, öngörülerimizi anlatıyoruz. Diyorum ki bakınız şuradaki Ege plağı, şu bahsettiğim Anadolu plağı, bu da Arabistan levhası. Buradan sola doğru saat yönünün tersinde kaçan Anadolu geliyor, şu büyük halde gördüğünüz plaka çarpıyor. Bu da aynı zamanda plağın Girit'in hemen güneyinde dalma batma zonu, Rodos'un güneyinde, ta bizim Antalya yöresinde ters V şeklinde olan e, o Antalya havzasında, Kıbrıs'ta dalma batma zonu, yani Afrika Anadolu'nun altına dalıp Afrika'yı yerin dibine çekiyor. Bütün depremlerin, ana depremlerin sebebi de Anadolu ve çevresinde bu.
Bir e, tweetimde de anlatmıştım. Bu neden oluyor diye sevgili dostlar. Şöyle haritayı açarsam. Sebep şu. Şu Kuzey Anadolu fayı var ya, saat yönünün tersinde gidiyor, Yunanistan'a batıyor. Bunun bütün amacı burayı bükerek şu Helen yayıyla şey Helen yayıyla ve Kıbrıs yayıyla birleşmek. Bakınız burası böyle bükülecek bükülecek birleşecek. Ta ki Akdeniz yok olana kadar, Ege Denizi Marmara kapanana kadar, tek bir kıta haline dönüşüne kadar. Bunlar milyonlarca yıl sonra olacak şeyler ama bu bir süreç ve devam ediyor. Dolayısıyla bu hareketleri her zaman görüyoruz. Bu saatten sonra ne olabilir? Altını çizerek Sisam depreminden sonra da her zaman anlattım. Artık batımızda Güneybatı tehlike sinyalleri veriyor. Güneybatı'dan kastım Kıbrıs yayıyla, o yayı da tekrar bir şöyle açıp göstermek istiyorum. Bakınız, e, Helen yayı ve Kıbrıs yayı gelip bizim Afyon, Isparta, Burdur, Konya'nın Göller Yöresi bölgesi, Muğla e, ve Denizli. En tehlikeli alanlar. E, burada birleşme noktası. Bu son zamanlarda olan bu bölgedeki depremler diyor ki burada bir hazırlık aşamasındayım ve burada ben bir ya da birden fazla deprem yapacağım. Nerede? Antalya Havzası'nda, Kıbrıs'ta, Kıbrıs yakınları ve Antalya Havzası'nda, yani Akdeniz'de. Kıbrıs'tan içeri doğru giren Aksu bindirmesi, Isparta, Afyon, Konya tarafı, Burdur, Denizli tarafı, Muğla tarafı. Buralar her zaman artık verdiği sinyallerle büyük depremlerine hazırlanması gerekiyor. Burdur fayı hareketlenmiş, küçük küçük depremler olmuş. Burdur fayı bin dokuz yüz on dörtte büyük deprem yaptığı için burası yüzyıllar boyunca deprem yapmazmış. Bunu biliyoruz zaten, biz bunu söylemiyoruz ki. Mevzu sadece Burdur fayı değil. Bakınız buralar hep antik kent de olur. Denizli'de antik kentler vardır, göller yöresinde birçok noktada, göllerin etrafında. Gidin oraya bakın ya da internette araştırın. Bir sürü deprem görmüştür. Deprem arşivlerinde bu antik kentlerden faydalanılır ve onların kaç kere yıkıldığı hesaplanır. Fayların periyodikleri bilinmese de çok büyük depremlerin olduğunu, etkilerinden dolayı yapılan ölçümlerde yedilik depremlerin, yediye yakın depremlerin olduğu görülür. Dolayısıyla burada bir değil birden çok deprem olacak zaman içerisinde. Ama son dönemlerdeki hareketlerle bakarsak on yılları kalmadığının öngörüsü içerisindeyim. Bu nacizane benim fikrim. E, adaydır burası. Burada büyük bir depremden önce uyarıcı depremler tekrar tekrar görebiliriz. altıya yaklaşabilir. İnşallah da görürüz kimseye bir şey olmadan. Bu uyarıcılar olursa birazcık daha e, dikkat çekiyor belki de. Çünkü onun haricinde sanki hayatımızda deprem yokmuş gibi yaşıyoruz. Aslında deprem bilinci sağlam binayla başlar. Enkaz kaldırmakla, yardım etmekle değil, ilk önce enkaza dönüşmemekle olur. Ülkemiz bu konuyu bir türlü halledemiyor. Gücümüz var ama rant ve para uğruna Halk maalesef göz ardı ediliyor. Sağ sol fark etmez. Her türlü belediye, her türlü hükümet bu işi halledemedi. Çünkü önce cepler doluyor. Daha sonra da e, halk da artık bunu benimsemiş. Deprem olur, yıkılırım, bana yardıma koşar, ölürsem ölürüm. Maalesef acı. Öyle olmaması gerekiyor. Gücümüz, ekonomimiz, cebimizden çıkan her şey sağlıklı, sağlam binada oturmamızın hak ediyor. Yani bunu yapabilecek güce de sahibiz. Bizim Japonlardan, e, Şililerden, Amerika'dan ya da başka noktalardan, Amerika'yı çok işin içine karıştırmayayım, orada da benzeri bir sistem var maalesef. Ama örnek ülkelerde var. Yeni Zelanda var, Japonya var, Şili var, Meksika var. Bunlar bir nebze büyük depremler konusunda gerçekten çok hazırlıklılar. Dolayısıyla e, buranın dikkat çekici olduğunu ve bu Helen yayı hareketlerinin çevresindeki depremlerin bizim Batı Anadolu'muzu birinci dereceden etkileyeceğini söylemek mümkün. Bakınız, son bir ayda Türkiye'de meydana gelen depremler. Anomali olan bir şey yok, normal. E, hızlar ve atımlar, levha hareketleri nedeniyle çeşitli yerlerde depremler meydana geliyor. Bu son hareketlerde bir önceki videoda da şunu demiştim. Artık Güney Marmara'da bu Ege planı çalışmasından dolayı, hareketlerden dolayı ve Kuzey Anadolu hareketinden dolayı bir deprem görürsek şaşırtmayalım, şaşırmayalım, uyarıcı deprem olabilir. Hala onu söylüyorum, bu sene sonuna kadar Marmara'da hareketli günler ya da e, kuvvetli hissedebileceğimiz bir deprem olabilir diye. Büyük bir depremin zamanını söyleyebileceğimiz bir mekanizma maalesef yok. Depremlerin arttığı bir dönemdeyiz. Doğulu batılı depremler görebiliriz. Yunanistan, Türkiye, İran ve son dönemlerde bir sesli bir sessiz giden Kafkaslar dikkat çekici. Özellikle İran'daki depremler doğumuzu, Van'ı, Hakkari'yi, Muş'u ilgilendiriyor. Ee, bir diğer olaysa Helen yayı hareket ediyorsa bu Afrika dalma batma zonu bir köşeden hareket etmiyor. Diğer köşesi de Kıbrıs yayı. Yani Çukurova, Hatay açıkları, Kıbrıs ve Antalya, işte Isparta, Göller yöresi saydığım alanlar. Buralar e, kuvvetli hissedilecek depremlere adaydır. Önümüzdeki süreçte bu sonbaharda, bu yılbaşına kadar buralarda tekrar depremler görme olasılığımız var. Van için ayrıca konuşacağım. Orada mikroplak olayı var. Onu ayrıca anlatmayı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Her deprem yeni bir şey söylüyor. Dediğim gibi Girit ve civarında tekrar deprem görme olasılığımız yüksek. Türkiye'ye sirayet etmesi olası bir etkileşim var. E, fayların birbirlerini tetiklemesinden değil, blokların hareketinden dolayı fayların harekete geçmesinden bahsediyorum.
Zaman en değerli şey. Zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Son olarak şunu söyleyeyim. E, dersler vardı. Deprem e, okur yazarlığıyla ilgili online yapmak istiyordum Zoom üstünden. İnteraktif olsun, kendi soru cevap şeklinde gidebilelim diye. Ama başvuru çok az geldi, üzücü. Belki bizim eksikliğimizden doğru düzgün anlatamıyor da olabiliriz. Belki de hani insanlar e, böyle şeylere ilgi göstermiyor olabilir. Ama e, yapamadık maalesef. Kat, başvuruda bulunan herkese teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ama o kadar az sayıyla o kadar vakit ayırmak biraz beni e, üzecekti. Onun yerine herkesin anlayabileceği dilde YouTube'da bir seri yapabilirim. Tabii o da e, ilgi ve alakaya bağlı. İlgi ve alaka yoksa da e, bilgilerimizi kendimize saklamaya devam ederiz. Depremleri anlama kılavuzu ya da deprem okuryazarlığı gibi bir seri yaparsak en başından temel kavramlardan e, bilinmesi gereken her şeye dair herkesin anlayacağı dilde anlatabiliriz. Bilmiyorum. Bakarız. Herkese sağlıklı güzel günler. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.